Yarın. Artık gizlemeye gerek yok.
Hı.
İyi dersler kızım.
Oh, teşekkür ederim. Teşekkürler. Çanta nerede? Burada.
Aa, ne bu mutluluk sabah sabah, hayırdır?
Hop. Anneciğim yaranılmıyor sana vallahi. Mutlu olsak suç, olmasak suç, gülsek suç, ağlasak suç. Mutluyum işte ya, boş ver.
<laughs> İyi tamam mı? Bak kötülerini sorgularım ona göre.
Ona hiç şüphem yok. Hatice!
Günaydın.
Günaydın, hoş geldin. Güle güle.
Hoşça kal, iyi dersler. Dikkat et. Hayırdır Hatice? Aşureleri bitiremedin mi yoksa?
Yok komşum, sabah kahvesine geldim. Hava mis gibi. Terasta içer istedim kahve.
Aa iyi yaptın. Ben kahveleri yapıp geliyorum o zaman. Sen geç.
Tamam.
Ya düzgün koysana.
Düzgün koyuyorum Allah Allah. Neli bu?
Bu domates, salam, peynir, zeytin.
Sevdiğim ne varsa saydın ha. Ya bir şey diyeceğim. Ben bugün kahvaltı etmedim de. Bunlardan bana da bir tane çıkar mı?
Çıkar tabii. Ücretini ödersen yani. Ya şaka yapıyorum.
Oo, herkese günaydın. Tezgah da kurulmuş.
Her afyonun patladı kızım senin. Ne bu enerji?
Vallahi maşallah her tarafından serotonin fışkırıyor.
Neren öyle?
Bırak bırak tamam ver. Ver bana iki tane. Siftahınız benden olsun o zaman. Ne kadar? Ha?
Hazal Hanım satıyor.
15 lira canım. Ver.
Al canım o zaman. <laughs> Poşete de koy.
Koy.
Ver bakalım. Ya sen var ya mükemmel bir detaysın sen. Sen var ya. Seni çok seviyorum.
Ya.
İyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Hadi hadi bekletme hadi.
Neyi bekletmeyecekmişim? Şurada 2 saniye kahvaltı ediyorum ya. İnsaf be kızım.
Ya sen de haklısın. Afiyet olsun. Merhaba. Orijinal baksana müşteriye.
Ben biliyorum çiçeklerin kimden geldiğini.
Daha ben bilmiyorum Hatice, sen nasıl biliyorsun?
Çünkü gönderen beyime söylemiş.
Kimmiş peki?
Halil. Gönlü varmış sende Halil'in komşum.
Yok, öyle bir şey yoktur. Bir yanlış anlaşılma falan olmuştur.
Ay, ne yanlış anlaşılması olacak canım. Düpedüz hödöf diye söylemiş işte. Hı. Gerçi düşündüm de Halil sana biraz genç değil mi? Ya şöyle bir düşününce yok yok ben de yakıştıramadım sizi. Bir de şimdi mahalleli var. Ağızlarına sakız olacaksınız her gün.
Hatice, benim şimdi aklıma geldi. Bir işim vardı. Kahveleri bitirince kalkalım olur mu?
Ne dedim? Ben kötü bir şey dedim. Ne dedim?
Yok, kötü bir şey söylemedin de bu konuyu bir daha açmazsan sevinirim.
Tamam. Ben kalkayım, sen geç kalma.
Tamam.
Kahve için de teşekkürler.
Afiyet olsun.